Ama şunu konuşmuyor kimse. Aselsan'ın bu savunma alanında ne kadarlık işler aldı? Bak Haluk Bayraktar'ın bir açıklaması vardı televizyonun birinde. Diyor ki Suudi Arabistan İHA, SİHA ve Akıncı için çok ciddi talipte. Peki niye bu talibi alıyorlar? Türkiye'nin Azerbaycan'daki Karabağ başarısı, Azerbaycan'ın Karabağ başarısının perde arkası İHA ve SİHA'dır. Yani savunma alanında bir çığır yarattığı için Körfez ülkelerindeki kim ne derse desin en önemli unsur güvenliktir. Çünkü orada küçük ülkelerdir, işte büyük ülkedir.
Ya Suudi Arabistan hala Yemen'de İranlı Husilerle başa çıkamadı yani.
Gayet tabii, gayet tabii. Zaten Suudi Arabistan'ın en büyük hikayesi ben İHA ve SİHA'yı alırsam Yemen'deki savaşın seyrini değiştireceğim diyor. Ve dikkat et, asıl şimdi bize kim geliyor biliyor musun abi?
Kim?
Afrika ülkeleri geliyor.
Selamı kavli.
Afrika ülkelerinde de çok ciddi İHA ve SİHA talepleri var. Akıncı talebi var.
Ülkelerdeki emperyalist ülkeler, madenleri işletenler.
İşte düşünmek lazım. Bak geçen ne dedim sana? Hakan Fidan ve Serdar Çam'ın TİKA'da Kuzey Afrika veya Afrika ülkeleri açılımında son derece değerli işler yaptılar. Bak biz oraları atlıyoruz. Sen şimdi Afrika'nın değerli madenlerini alıp girdiğinde var ya, Avrupa'daki dengeler alt üst olur. O yüzden Suudi Arabistan'ın şu anda Türkiye ile ortak hareket etmesinin en önemli unsuru Rusya ve Çin'dir. Rusya ve Çin göz kırpmamış olsa Suudi Arabistan bu işe bulaşmaz. Çünkü Orta Doğu'da dengeler değişmeye başladı. Yani bizim Türk şirketlerinin başarısı mükemmel ama daha 2 yıl öncesine kadar ticaret hacmimiz 23 milyon dolara düşmüştü. Yani Türk mallarını bir yerde görmek değil ki.
Yani İslam ülkeleri Orta Doğu'yla filan, yani Avrupa ile rekabet edilmeyecek ölçüde zayıf.
Abi edemezler.
Bir de Türk mallarının hepsini eskiden biz Suriye çıkışlı ihraç etme durumundaydık.
Şimdi Romanya çıkışlı.
Ya.
Ya Romanya ya Bulgaristan. Ha işte bu tartışmanın ve çatışmanın boyutu farklı bir noktaya taşındı. Ama benim için önemli olan şudur abi. Türkiye Cumhuriyeti'nin buradaki gücüdür, kalıcılığıdır. Yani bizde de ısrarla böyle bir şeyi kampanya, karalama anlamında ortaya koyması çok doğru bir yöntem değil abi.
Şimdi bir izleyici